Hakkında huysuz biridir denen kişinin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? A. Neşeli, güler yüzlü oluşundan. B. Uyumlu, sevecen oluşundan. C. Geçimsiz, aksi oluşundan. D. Şakacı, hoş sohbet oluşundan.
C şıkkı geçimsiz ve aksi oluşundan son kararım.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Karşısındakine hangisini soran biri muhtemelen en iyi futbolcu kim şeklindeki bir sorunun cevabını arıyordur. A. Cüneyt Arkın mı, Kartal Tibet mi? B. Tom mu, Jerry mi? C. Nazan Öncel mi, Sezen Aksu mu? D. Messi mi, Ronaldo mu?
D şıkkı son kararım. Messi mi Ronaldo mu?
7500 lira değerindeki üçüncü soru geliyor Önder.
Hazırım.
Hangisi gece boyunca uyumaya çalışıp uyuyamadığını söylemek isteyen birinden duyulabilecek bir cümledir? A. Bütün gece pandalarla şakalaştım. B. Bütün gece sincaplarla selamlaştım. C. Bütün gece koyunları saydım. D. Bütün gece bizonlardan hoşlandım.
C şıkkı son kararım. Bütün gece koyunları saydım.
Ve 10.000 lira değerindeki dördüncü soru geliyor.
Tabii.
Ara vermeden söylenilen saçma sapan söz dizisi, gevezelik anlamına gelen ifade hangisidir? A. Pisi pisi. B. Vak vak. C. Kuçu kuçu. D. Lak lak.
B ve D şıkkı arasında gidip geliyorum. D şıkkı olduğunu düşünüyorum. Ara vermeden söylenilen saçma sapan söz dizisi gevezelik. Pisi pisi değildir. Kuçu kuçu da değildir. Bak bak yapma mesela. Lak lak yapma. Değil. B şıkkı olduğunu düşünüyorum. Ama seyirciye sormak istiyorum bunu. Seyirci jokerimi kullanmak istiyorum. Son kararım, evet.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Ara vermeden söylenilen saçma sapan söz dizisi, gevezelik anlamına gelen ifade hangisidir? A. Pisi pisi. B. Vak vak. C. Kuçu kuçu. D. Lak lak ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı.
Evet, iyi ki sormuşum.
Ya %94'lük bir oranla D demiş stüdyodaki seyircilerimiz.
Evet. D şıkkı son karar. Evet. D şıkkı son kararım lak lak.
Az kalsın, ne diyecektin?
Evet, B diyecektim.
Ya. 20 bin lira değerindeki 5. sorumuz sesli bir soru. Önce stüdyomuza gelen sesi dinliyoruz. Daha sonra da o sesle ilgili soru gelecek Önder.
Tabii. Duyduğum bir şarkı, dinlediğim bir şarkıda.
Freed From Desire adlı şarkının dinlediğiniz versiyonu hangi tarzda yorumlanmıştır? A. Arabesk, B. Tekno, C. Caz, D. Metal.
Yine B ve D şıkkı arasında gidip geliyorum. Tekno değil bence. %50'yi kullanmak istiyorum. Yarı yarıya joker hakkımı.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi sevgili seyirciler. Yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. A. Arabesk, B. Tekno.
Tekno son kararım. D şık, B şıkkı.
Aslında sesli soru şu soru gelseydi ne derdin? Bugün de günlerden cumadır cuma, yar hamama gitme, kınanı yuma, ben seni sevmişem, ellere deme, zalim celek vurdu, Yaram var benim. Biliyor musun türküyü?
Türkiye bilmiyorum ama nerede söylediğinizi hatırlıyorum. O dizide...
Türkünün hikayesini biliyor musun?
Efendim?
Türkünün hikayesini biliyor musun?
Hayır.
Türkünün çok güzel bir hikayesi var. Bir çoban, büyükbaş hayvanları var.
Hı
Ondan sonra bütün hayvanları aslında onu senin hayvanlarının tanıdığı gibi tanıyor. Ve hepsi onu çok iyi tanıyor ve o sürekli aynı kıyafetiyle, çoban kıyafetiyle onların aralarında gezdiği için hepsi onu tanıyor, geliyor, sürtünüyorlar, kafalarını sürtüyorlar.
hı, evet. Hı hı.
O onları seviyor, hepsini tek tek seviyor. Bir gün bu çoban aşık oluyor ve gönlü bir kıza düşüyor.
Hı hı.
Sonra araya büyükler giriyor. Kızı istetiyor. Kızı da tamam dedirtiyorlar. Her şey çok güzel. O gün de çobanın nişanı var. Yani kız istemeye gidecek.
Hı hı. Evet.
Doğal olarak güzel bir takım elbise giyiyor. Bir kravat takıyor. Kokular sürünüyor.
Hı hı.
Ve ağıldan geçmesi gerekiyor ki işte büyükleriyle birlikte kız istemeye gitsin. O sürede, o süre içerisinde oradan geçerken onu o kıyafetle görmemiş olan hayvanlardan bir tanesi ve o kokusuna alışmamış hayvanlardan bir tanesi yabancı zannedip bir boynuz darbesiyle çobanı düşürüyor, eziyor ve maalesef ölümüne sebep oluyor.
Hı hı.
Ve bu türkü de onun üzerine yakılmış bir türkü.
Bu gerçek bir yaşanmış olay mı?
Bu gerçek bir türkü. Evet, gerçek yaşanmış bir şey.
Duymamıştım.
Bilmiyordun değil mi hikayesini?
Hı hı.
Bundan sonra dinleyince öyle dinlersin.
Öyle dedin, aklıma başka bir hikaye geldi Oktay abi. <laughs> O vurma olayı. Arkadaşımla telefonda konuşuyorduk. Böyle sohbet ediyorduk. Sonra arkadaşımın sesi bir anda kesildi. Allah Allah, niye kapattı dedim ya bu. Sonra arkadaşım yanına ya dedim sen konuşuyorduk niye telefonu kapattın? Ya Ömer diyor ben de konuşurken hayvanların önünden <laughs> geliyordum. Bir tane koçları var. Bu da koç insanları dövüyor. <laughs> Gelmiş bunu arkasından <laughs> vurmuş yere düşürmüş.
Öyle videolar var, evet.
Evet evet.
Öyle videolar var.
Öyle çok güldüm dedi. O yüzden sesim kesildi. Çok
Nefesini keser adamın.
evet evet çok ani gelince bir anda.
Tabii. Tabii. Ve sırada 30 bin lira değerindeki 6. soru var.
Tabii.
Nemrut Dağı Milli Parkı hangi iki ilin sınırları içerisindedir? A. Adıyaman ve Malatya. B. Hatay ve Osmaniye. C. Rize ve Artvin. D. Sivas ve Kayseri.
Bunun A şıkkı olduğunu düşünüyorum ama hani çok böyle bir bilgim yok. Gerçeğini söylemek isterse.
Niye öyle düşünüyorsun?
Yani çünkü daha önce duydum ama yine de böyle riske atmak istemiyorum. Hatay ve Osmaniye olduğunu düşünmüyorum. Sivas ve Kayseri Milli Parkı diyor bir de hangi ilin sınırlarındadır diyor. Telefon jokerimizi kullanalım.
Peki.
Hı hı.
Telefon jokerlerimizi görüyoruz. Aytuğ, Gölyeri, Şilan, Karaman, Ferdi Uzun. Kimi arayalım?
Ferdi Uzun arayalım öğretmenim.
Ne öğretmeniydi?
Türkçe öğretmeni ilkokulda.
Ha, ilkokul öğretmeni.
Hı hı.
İyi akşamlar Ferdi. Oktay Kaynarca, ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz sizi. Nasılsınız?
İyiyim Oktay Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Evet, Önder bir soruda takıldı. Hocamı arayalım dedi.
Tabii ki, memnuniyetle.
İnşallah yardımcı olacaksınız.
İnşallah.
Önder'le sizi yalnız bırakıyorum ve 30 saniyeniz var ve süreniz başladı.
Ferdi Hocam okuyorum. Nemrut Dağı Milli Parkı hangi iki ilin sınırları içerisindedir? A şıkkı Adıyaman Malatya, Hatay Osmaniye, Rize Artvin, Sivas Kayseri. Nemrut Dağı Milli Parkı hangi iki ilin sınırları içerisindedir?
Şıkları tekrar alayım Önder.
Adıyaman Malatya, Hatay Osmaniye, Rize Artvin, Sivas ve Kayseri.
Adıyaman Malatya olması lazım.
Evet, tam da öyle düşünüyordum.
Tamam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim Ferdi Hocam.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.
Çok sağ olasın.
Süren bitiyor.
A şıkkı son kararım. İlk aklıma o geldi de nedense hep riske atmak istemiyorum.
Önder, hocamız bize yardımcı oldu.
Evet, çok sağ olsun.
Bütün jokerlerimizi kullandık.
Evet, bu soruyu atlayıp iki
Evet, inşallah 50 bin lira değerindeki 7. soru olan baraj sorusunun üzerinden de atlayacağız inşallah.
İnşallah.
Ve soru geliyor. Arkadaşına birinin gerçek adı Bilgin Özçalkan, diğerininki de Yunus Özyavuz'muş. Biliyor muydun diyen biri sırasıyla hangi sahne adıyla bilinen iki ünlü kişiden bahsediyordur? A. Doğuş ve Sansar Salvo. B. Ege ve Killa Hakan. C. Ceza ve Sagopa Kajmer. D. Ciguli ve Azer Bülbül.
Bu konuda bir bilgim yok. Hani tanımıyorum da. Bilgin Öz ama kim olabilir diye tahmin edeyim. Birinin gerçek adı Bilgin Özçalkan, Yunus Özyavuz.
Bilgin Özçalkan. Bilgin Özçalkan.
Süren bitiyor.
B şıkkı demeyi düşünüyorum ama
Son
geri çekilmek istiyorum, son kararı. Ama çok merak ediyorum.
bizim de yarışmacımız olmuştu.
Hı hı.
Benim de çok sevdiğim ve değer verdiğim bir rapçiydi. Sen ne söylerdin? Önce onu görelim.
D şıkkı derdim.
D şıkkı derdin.
Evet.
Öyle mi? Ciguli ve Azer Bülbül mü derdin?
Hı, tanımıyorum çünkü. Evet.
Ceza ve Sagopa Kajmer.
Hı hı. Çünkü onların böyle yani ilgilenmiyorum çok onların müzikleriyle ama çok değerli insanlar Ceza ve Sagopa Kajmer.
Ama gerçek isimlerini bilmiyordum diyorsun.
Hayır, hayır bilmiyorum.
Evet, bilmiyor olabilirsin.
Hı hı.
Birçok seyircimiz de bilmiyordu zaten buraya konuk olduğunda.
Evet.
Burada kendisiyle sohbet ettiğimizde öğrenmiş oldu herkes. Önder, seni tanıdığıma çok sevindim.
Ben çok memnun oldum sizi gördüğüme çok çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Ne kadar pırıl pırıl bir kafan, kocaman bir yüreğin var.
Çok teşekkür ederim.
Yaptığın işi severek yapıyorsun.
Hı hı.
Bu çok değerli bir şey. Eminim bir sürü hedefin vardır. O hedeflerin doğrultusunda...
Var, hedeflerim var. Hani benim aklımda sadece ülkeyi geliştirecek projeler yaratmak, sunmak. Sadece bunları düşünüyorum ileride.
Peki, çok teşekkür ediyorum Önder'cim.
Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Çok keyifliydi. Seni 30 bin lirayla uğurluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bütün herkese selamlar.
Aleykümselam.